Evet arkadaşlar, yine şöyle ufak bir kaşıntı tuttu bizi. Dedik 50 tane mavikutu kıralım abi. Yani mavikutu genelde bana zarar ettirmiyor. O yüzden mavikutu kırmayı seviyorum. Şöyle 50 tanesinin de bize maliyeti 7M'den topladık arkadaşlar hepsini. Şöyle göstereyim size de. Ben zaten hepsini 7M'den aldım. 3.5 GB bize toplam maliyeti var. 50 tane mavi kutunun. Bu mavi kutulardan 2 tane Hellbreaker alırsak neredeyse parası çıkıyor arkadaşlar. Kalanları kar oluyor. Bakalım alabilir miyiz, alamaz mıyız? Hep beraber göreceğiz. Şöyle DC flashlarımı da basayım abi. Şöyle seriden başlayalım. Abi mükemmel oldu. İlk Hellbreaker'ımızı aldık. Bir tane daha lazım kurtarması için bizi. Bakalım, devam ediyoruz. Çok iyi oldu abi. Bir tane daha Hellbreaker aldık. Daha mavikutumuz var. Yani şu an bizi kurtarıyor zaten burası. Buradan sonrası artık bize kar yazacak arkadaşlar. Bakalım. Oo, bir de Enion Bow aldık. Çok iyi. Abi çok iyi gidiyoruz. Yani şu kalan kutulardan da bir Hellbreaker bir şey alırsak hakikaten çok güzel kar etmiş olacağız. Şöyle seriden kırmaya devam ediyorum. Zaten bu çıkan middle class'ta basılacak olan her şeye ben basacağım. Onun harici high class'ları basmam zaten. Onlar zarar yazıyor genelde. Şöyle bir seri seri kırayım. Bir tane daha atarsa çok güzel olacak. Hadi be abi. Yani yapacak bir şey yok. Daha var kutumuz. Şunları bir toparlayayım. Bu çitinleri, MD'leri vesaire bunların hepsini basacağım zaten. Artı 7 olursa çünkü bunlar da para ediyor. Şöyle bir ayırayım ben bunları. Şu kalan kutulardan da bir tane Hellbreaker olur. Bir Enion Bow olur. Rons geldi. Ya bunları kırarız. Hanguk bunu da kırarız. Bunlar çünkü 2.5-3M falan ediyor. Bunları mecbur kıracağız. Bunu da kırarız. Yani şu an kırmalık atmaya başladı. Bir tane Hellbreaker. Hadi.
Şu ana kadar iyi gidiyoruz yani, bakalım. Nasip.
You know who made it.
Güzel abi. Bir Enyon daha aldık. Yani <clears throat> iyi oldu. Keşke Hellbreaker atsaydı ama yapacak bir şey yok. Devam edelim.
You know who made it.
Evet arkadaşlar, droplarımız fena değil. Şöyle şu üstündeki parayı da ben bir bankaya bırakayım. En azından 0'a 0 bir ne aldığımızı görelim. Abi şimdi şu üstümüzdekileri falan filan çöpleri bir satalım direkt NPC'ye. Şu mirajlara buy varsa bir bakacağım. Yani bu yaşlılarsa fark etmez, NPC satmaktansa oraya atayım. Var mıdır? Bakalım bir. Varmış. Yani pek para etmiyor ama <clears throat> yapacak bir şey yok. Çünkü buradan bu mavi kutulardan tam olarak ne aldığımı görmem lazım. Şöyle bunları <clears throat> buya sallıyorum şu an. Bir tane kaldı. Onu da bakalım. Başka buy varsa oraya atayım. <coughs> Varmış. Onu da buraya attım. Bu kalanları falan da NPC'ye satarız zaten. Şunları falan. Ya bu Sword of'ları vesaire bunları kırdıracağım arkadaşlar. Bunlar çünkü 2.5-3 M ediyor. Belki içinden 30 M'lik fragment falan atar şansımıza. O yüzden onu bir deneyeceğim. Basabileceklerimizi ayırdım zaten. Bu satılacakları da hemen NPC'ye satalım. Impact'te buy var mı diye bir bakayım abi. Sanmıyorum ama yokmuş. Tamam neyse, bunu da NPC'ye sattık. Burayı da bir satalım.
Evet, şimdi şöyle bir toplam ne almışız ona bir bakalım. Yani 2 Hellbreaker, 2 Enion iyi oldu. 3 Hellbreaker alsaydık mükemmel olurdu. Harbiden kıtlardık. Şimdi bu kalanları zaten dediğim gibi 7'ye basacağım artık. Buradan geçerse bunlar ekstra olur. Ha, buradan 7 basarız gibi duruyor ama yine de belli olmaz tabii bu işler. Şimdi bu şeylerin baylarına bir bakayım. Para ediyor mu diye. Hanguk'ta bay bile yok. Yani bunları kıracağız. Şöyle bir sellerine de bir bakayım da. Evet, yani para etmiyor. Gerek yok. Dediğim gibi içinden fragment atsa çok daha fazla kar etmiş oluruz. Şimdi buraya ben satmaya kalksam Rons'lar, Hanguk'lar vesaire, hani oradan böyle bir 15'en falan belki 20'ye zorlarız satabilsek yani. Ama dediğim gibi çok zaman kaybı. Hani bir tane fragment alsak zaten hepsinin parası çıkıyor. O yüzden ben bunları bir kıracağım. Şöyle bir Lightning'ine de bakalım. Yok. Yani gerek yok. Dediğim gibi 3M'e satmaya, 2.5M'e satmaya bunları gerek yok. Zaten kar ettik. 2 Enion, 2 Hellbreaker'ımız var. Bir tane de şöyle bakayım, başka bir ürünümüz yok. Şuna da bir bakacağım. Bu para ediyorsa yok, bu da etmiyor abi. Tamam, bunları satalım. Kıralım daha doğrusu, pardon. Şimdi şöyle bir alayım. 3. Güzel bir fragment atsa bize aslında işimiz olur.
You know who made it. You know who made it.
Evet abi, maalesef <clears throat> sadece bir tane Rage taşı aldık. Yani değerli bir fragment alamadık başka. 2 Rage almış olsaydık aslında hepsinin parası çıkmış olacaktı ama şans işi. Şöyle bunları hemen NPC satalım abi. Başka bir şey var mı? Yok, tamam. Şunları da verdim. Artık ne geliyorsa gelsin bakalım.
Şimdi şöyle bir bakalım. Abiler 2 Hellbreaker, 2 Enion, bir tane de Rage taşımız var değerli olarak. Onun dışında burada gördüklerinizin hepsini şimdi artı 7'ye ben bir deneyeceğim. Dediğim gibi bunlar geçerse oradan en azından bir iki parça basabilirsek ekstra bir <clears throat> 15-20 M civarı, belki 30 M MD falan geçerse para gelmiş olur. Hemen şöyle hızlı hızlı ben bir deneyeyim.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.
Arkadaşlar maalesef bir tane bile 7 basamadık. Şöyle hemen Hellbreaker'ın fiyatına bir bakalım. 179M, 180M gösteriyor. Enion Bow o da 26M gösteriyor. Bir saniye hemen geliyorum. Şu Rage taşına da bir bakayım. Bir saniye, yanlış yazdık. Fragment of Rage. Abi 7M 200K güzel. Yani iki tane alsaydık şundan aslında o kırdırmalıklardan çok güzel kurtarmış olacak da neyse. Yani şöyle 2 Hellbreaker, 2 Enion, bir tane Rage. Yani şu anda 350 M para verdik mavi kutulara. Şu an bize bunun geri dönüşü aşağı yukarı 400-410 M civarı para oldu. Yani biz buradan bunları sattığımızda bir pazar da kurayım hemen ben hatta seriden.
Bunları satılacak gibi sel altı şekilde kuracağım arkadaşlar. Mesela 179'muş. Baylarına da neyse gerek yok ya baylarına bakmaya. Şöyle 179. Enion Baba da birer tekrar bir kontrol edeyim. 26. Tamam. Hemen bir pazarımızı açalım. Mesela bunları şöyle 178.99'dan en düşük sel olarak, yani 1 MKS atacağım sadece. Bunları da 500K 400K falan bir KS ile koyayım. Taşımızı da koyalım. Ya bu fiyatlardan satılırlar muhtemelen dediğim gibi. Satılırsa da vergiyi düştüğümüzde aşağı yukarı arkadaşlar bir 58 M civarı karda olmuş oluyoruz. Bence çok güzel oldu. Kar ettik. Videoyu beğendiyseniz bir like, abone, yorum. Artık içinizden ne gelirse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.